Merhaba arkadaşlar. Bu derste must ve have to üzerine çalışacağız. Aslında daha önce otuz üç numaralı dersimizde bu konuya çalışmıştık. Ama bu sefer biraz daha derinine ineceğiz işin. Yani biraz daha ileri seviye bir çalışma yapacağız aynı konu üzerine. Peki nedir bu must ve have to? Hemen hemen her yerde must kuraldır, have to ise zorunluluktur biçiminde son derecede doğru bir izah yapılır. Ama bu izah biçimi bizleri daha da çıkmaza sokar. Ne yalan söyleyeyim, zamanında yani ortaokul yıllarında ben de aynı karmaşayı yaşamıştım. Şunu demek istiyorum. Bakın ne deniyor? Biri kural, biri zorunluluk. Peki bir Türk olarak, yani ana dili Türkçe olan bir insan olarak ben bu açıklamadan ne anlıyorum? Vallahi çok da bir şey anladığımı, yani aradaki farkı çok net önüme koyduğunu söyleyemem. Çünkü biz Türkçe'de melimalı deyip çıkmışız işin içinden. Yapmalıyım, etmeliyim ya da yapmalısın, etmelisin tarzında. Ama bizim bu melimalı dediğimiz şeyin bir sürü karşılığı var İngilizce'de. Must, have to, need to, should, supposed to, ought to gibi. Ve elbette bunların her birinin anlamı yani konsepti farklı. Hah işte tam bu noktada bizler, yani biz Türkler karışıyoruz. Çünkü biz bu konsept farklarına alışık değiliz. Biz hepsine anlamına kafa yormadan ya da hangi anlamda kullandığıma kafa yormadan diyeyim, melimalı demeye alışmışız. Hatta o kadar ki dedim ya ben bile kural ve zorunluluk ayrımında tıkanırdım. Çünkü ikisi de melimalı sonuçta. Ve e bir kural varsa onu yapmaya zorunluyum derdim. Algım öyle çalışırdı. Ama mesele öyle değil işte. Birazdan bu kural ve zorunluluk kavramları çerçevesinde bakacağız neyin ne olduğuna.
Önce sığ sularda başlayalım gezintimize. Must ve have to birçok zaman aynı anlam verir ve birçok lafı ikisiyle de söylesek olur. Mesela I must go ya da I have to go diyebilirim. Ama bu her zaman, her durumda, her ifade için böyle değil maalesef. Yani bazı durumlarda birini, bazı farklı durumlarda ise diğerini tercih etmemiz gerekiyor. Genel anlamda must, yazılı ve resmi dilde tercih edilir. Ayrıca aciliyet vurgusu yapar. Mesela dersin ortasında çocuk çok sıkışmış, kalkıyor öğretmenin yanına gidiyor ve I must go to the loo, yani tuvalete gitmem lazım diyor. Çünkü durum acil demek istiyor. Öte yandan çok kuvvetli tavsiyeler için de must kullanırız. Mesela there's a new restaurant in the city center. You must try it. Yani şiddetle tavsiye ediyorum demek istiyorum. Yoksa normal ölçülerde bir tavsiye olsa amacım you should try it derim. Öte yandan have ya da has to günlük yaşamda yani konuşma dilinde tercih edilir. Ayrıca mesela evde ve iş yerindeki gibi görev ve sorumluluklarımızı ifade etmek için have ya da has to tercih ederiz. Ama az evvel de dediğim gibi bazı durumlarda must ve have ya da has to arasındaki fark daha da önemli bir hal alabiliyor. Birinci şifremiz A, X, iki, C, E. Bu farkla ilgili şimdi size iki farklı bakış açısı göstereceğim. Alışana kadar bazı durumda bir bakış açısı, bazı durumda da diğer bakış açısı daha kolay gelecek ve size must ve have to seçiminizde yardımcı olacak. Birinci bakış açımız şu. Must kuralları, have ya da has to ise zorunlulukları dile getirir. Yani must ile söylediğim şeylerin tersini yapmak her zaman mümkün ama elbet bunun sonuçları olacaktır. Ama have to ile konuştuğum zaman bunun başka yolu yok demektir. Mesela araba kullanmakla ilgili iki farklı şey söyleyelim. Biri, arabayı yavaş sürmelisin olsun. Diğeri de İngiltere'de arabayı sol şeritte sürmelisin olsun. Şimdi bakalım hangisi must, hangisi have to. Arabayı yavaş sürmelisin ifadesini you must drive slow biçiminde mi? You have to drive slow biçiminde mi söylemeliyiz?
You must drive slow dersek, sonuçlarına katlanırsan hızlı da sürebilirsin anlamı olur. Yani paran çoksa, cezayı ödemeyi göze alıyorsan hızlı sürebilirsin. Ama you have to drive slow dersek, başka yolu yok bunun anlamında olur. Dolayısıyla elbette bu ifade için doğru olan you must drive slow biçimidir. Peki arabayı sol şeritte sürmelisin, yani İngiltere'de demek için you must drive on the left dersem sağdan da gidebilirsin ama cezayı yersin, sonuçlarına katlanırsın anlamı olur. You have to drive on the left dersem de bu tek seçenek, başka yolu yok anlamında konuşmuş olurum. Elbette başka yolu yok. Must ile bunu söyleyebilmem için buyur git, dene, tam tersi mümkün mü görelim biz de. Mümkün değil elbette, on metre bile gidemezsin sağ şeritten. Soldan gitmek tek seçenek, başka yolu yok bunun. Yani you have to drive on the left ifadesi doğru olan seçenek. Gelelim diğer bakış açımıza. Bu melimalı durumu konuşan kişiden geliyorsa, yani konuşan kişinin kendi kararı ise must, ama dışarıdan yani başka bir kişi ya da şartlar, sağlıkla ilgili mesela mevzulardan falan geliyorsa have ya da has to ile konuşuyoruz. Mesela I must sleep more. Çünkü bunu ben söylüyorum, melimalı durumu benden geliyor. Ama the doctor says I have to sleep more. Çünkü bu sefer melimalı doktordan geliyor. Biraz kafayı yoracak olursak, birinci ve ikinci bakış açılarının aslında derin anlamda aynı kapıya çıktığını görebiliyoruz. Yani I must sleep more ifadem için bu melimalı durumu benden geliyor. Bu benim kararım, benim düşüncem biçiminde sağlamasını yapsam da, istersem tam tersini yapabilirim ama sonuçları olur, çok yorgun olurum, hasta olabilirim vesaire biçiminde sağlamasını yapsam da gördüğünüz gibi aynı kapıya çıkıyor. İkinci şifremiz üç, iki, E, A, yedi.
Gelelim olumsuz versiyonlarına. Evet, yapmalı etmeli dediğimiz zaman must ve have ya da has to diye iki seçenek var. Ama yapmamalı etmemeli dediğimiz zaman ister kural olsun, ister zorunluluk olsun, bu melimalı ister konuşandan gelsin, ister dışarıdan gelsin, tek seçenek var arkadaşlar. Mustn't. İşte tam bu noktada birçoğumuz için olay kopuyor. Çünkü must'ın olumsuzu mustn't, have to'nun olumsuzu ise don't have to zannediyoruz. Sakın arkadaşlar. Dediğim gibi must'ın da have to'nun da olumsuzu tek seçenek olarak mustn't. Ama evet haklısınız, bir de don't have to ya da he she it dediğimizde doesn't have to diye bir adam var. Ama onun anlam olarak mustn't ile yani yapmamalı etmemeli anlamıyla uzaktan yakından hiçbir alakası yok. Aksine zorunda değil anlamını veriyor. Yani artık zorunluluk kalkıyor. Artık bu iş keyfi bir hale geliyor. İster yap, ister yapma anlamına bürünüyor. Mesela I don't have to get up early tomorrow because it's Sunday ifadesinde olduğu gibi. Erken kalkmak zorunda değilim ama yasak da değil. Yani paşa gönlüm nasıl isterse. Ve son olarak da soru şekline bakalım. Must ile asla soru sormuyoruz arkadaşlar. Yapmalı mısın, o yapmalı mı gibi soruları sadece have to ile soruyoruz. Do you have to ya da does she have to biçiminde. Öte yandan must ya da mustn't sadece present ve future anlamında kullanılırken have to yapısı ise had to biçiminde past, will have to biçiminde future formlarda da kullanılabiliyor. Evet arkadaşlar, must ve have to konusunda burada noktalamış oluyoruz. Bir sonraki derste tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.